Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Bir şiir okuyacağım inşallah. Bir gençlik istiyoruz. Sadece Rabbine secde edecek, hiçbir kula kul olmayacak, her zaman adalet terazisiyle tartacak bir gençlik, bir gençlik istiyoruz. Vatan millet için canını veren, düşmanını yerden yere seren, ayrılık nifaklarına son veren bir gençlik, bir gençlik istiyoruz. Hak dedi mi dizleri çözülen, iman dedi mi kalbi titreyen, İslam dedi mi ruhu gençleşen bir gençlik, bir gençlik istiyoruz. Kur'an'a sımsıkı sarılan, onun aşkıyla yanıp tutuşan, öğrendiğini öğretmeye çalışan bir gençlik, bir gençlik istiyoruz. İlim için dünyayı dolaşan, bir harf öğrenmek için köle olan, Allah korkusundan her an ağlayan bir gençlik, bir gençlik istiyoruz. Sevgili misafirler, işte bizler böyle bir gençlik istiyoruz. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
F M haber nokta com.